Öncelikle ben de üç aylarımızı ve geçmiş Regaib kandilimizi ve önümüzdeki günlerde idrak edeceğimiz Miraç kandilimizi şimdiden tebrik ediyorum. Aynı zamanda Alevi canların Hızır oruçları zannediyorum bugünlerde idrak ediliyor. Oruçları kabul, lokmaları inşallah bereketli olsun. İmza çizelgemize toplantı yeter sayımız mevcut olduğundan Pendik Belediye Meclisi'nin yedinci seçim dönemi üçüncü toplantı yılı Şubat ayı toplantısının ikinci birleşimi birinci oturumunu açıyoruz. Geçen birleşime ait tutanak özetini okutuyorum. Mesut Bey.
Pendik Belediye Meclisi yedi Şubat iki bin yirmi iki Pazartesi günü saat on birde Belediye Başkanı Ahmet Cin'in başkanlığında Atatürk Kültür Merkezi salonunda toplandı. İmza çizelgesinde toplantı yeter sayısının mevcut olduğu görülerek gruplardan gündem harici söz almak isteyen meclis üyelerine söz verildi. Meclis üyeleri tarafından verilmiş olan sözlü önergelerin başkanlık makamına havalesi oy birliğiyle kabul edildi. Gündem daha önce dağıtıldığı için okunmuş sayılması oy birliğiyle kabul edildi. Gündemin teklifler bölümüne geçildi. Teklifler bölümünün birinci, ikinci maddelerinin Hukuk Komisyonu'na, üçüncü maddesinin Hukuk Komisyonu, Plan ve Bütçe Komisyonu ile Gençlik ve Spor Komisyonu'na ortak olarak, dördüncü maddesinin Hukuk Komisyonu ile Gençlik ve Spor Komisyonu'na ortak olarak, beşinci maddesinin İmar Komisyonu'na havalesi oy birliğiyle kabul edildi. Toplantıya katılamayan meclis üyelerimiz Abdülkadir Bayram, Ekrem Yıldırım, Semanur Alioğlu Kaşıkçı ve Turabi Tosun'un izinli ya da mazeretli sayılmaları oy birliğiyle kabul edildi. Gündemde görüşülecek başka madde bulunmadığından Pendik Belediye Meclisi'nin yedinci seçim dönemi üçüncü toplantı yılı Şubat ayı toplantısının ikinci birleşimi birinci oturumu on Şubat iki bin yirmi iki Perşembe günü saat on birde yapılmak üzere birinci birleşimi birinci oturumu saat on iki elli iki itibariyle kapatıldı.
Tutanak özetini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gruplardan söz almak isteyen meclis üyemiz var mı? Yok. O halde gündeme geçiyoruz. Buyurun Hasan Bey. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, sözlerime başlamadan önce hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle bu Covid vakası biliyorsunuz bizim Pendik Belediyesi'nde <laughs> bayağı şey oldu. Önce belediye başkan yardımcılarımıza ve yine planlama müdürümüz, yanılmıyorsam o da Covid, kendilerine geçmiş olsun diyorum. Bir an önce acil şifalar diliyorum. Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, evet e, ben bir <laughs> sözlü önergem olacak. Bilindiği gibi E, Türkiye gündemi ekonomi üzerinde geliştiği için biz de genelde Pendik'i hep zaman zaman gündeme getiren, işte Pendik'le ilgili, e, Pendik Belediyesi ile ilgili olsun, Pendik halkının yanında olmayla ilgili e, düşüncelerimizi sürekli ortaya koyduk. İşte başka arkadaşlarımız gibi de bunu sürekli gündem olan, Pendik'i faydalanan, Pendik'in faydalanması gereken meselelerle ilgili yoğun bir e, düşünce içerisine girdim. E, ben e, biliyorsunuz Pendik meselesi e, elektrik gündemimizde var. Bizim Pendik Belediyesi'nin iki bin on dokuz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi birde Pendik Belediyesi'nin elektrik fatura konusunda ki e, tarifelerle ilgili bize e, bu konuyla ilgili başkanlık makamı bilgi verirse, çünkü e, belediyecilik anlayışında e, yeni bir çığır attığınızı söylemiştiniz. Bu anlamda da bu fatura konusunda da Pendik halkı son derece ciddi mağdur olmuştur. Hatta askıda mı veya da işte sosyal hizmetler üzerinden de Pendik halkı gerçekten çok mağdur olmuştur. Pendikli bu konuda ciddi derecede sıkıntı içerisine girmiştir. Biz de bu elektrik faturaları ile ilgili Pendik Belediyesi'nin gönül belediyeciliği anlayışı içerisinde hem belediyeye ne kadar e, zarar verdiğini, hem belediyenin çalışmalarının ne kadar etkilendiğini bilebilmemiz için e, bu anlamda bu varlıkları, beşli varlıklarını varlık yapmaya çalışan, varlıklı daha olmaya çalışan insanların e, önünü kesmek için halka bu anlamda e, ne yapabiliriz diye de düşüncelerimi paylaşmak istedim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Faturaların tutarını mı sordunuz? Tamam. Sözlü önergenin başkanlık makamına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündeme geçiyoruz. Gündem daha önce dağıtıldığı için buyurun Kutlu Bey. Yok estağfurullah, buyurun.
Sayın Başkan, çok değerli meclis üyeleri, e, vatandaşlarımızdan bir süredir mutlaka belediyenin de bu konuda bilgisi vardır. Bazı şikayetler alıyoruz. E, sahil yolundaki pazar alanı ve pazar alanının önündeki sahil yolunda özellikle akşam saatlerinde hava karardıktan sonra ve trafikte biraz sakinleştikten sonra e, motorcular yarış yapıyorlar ve özellikle pazar alanında e, kendi tabirleriyle işte drift ve drag yarışları yapıyorlar. E, sahil yolunda bu iş <clears throat> zabıta kontrolüyle denendi. Fakat e, oradaki yarışan arkadaşlarımızın konusunda pek zabıta başarılı olamadı açıkçası.
Bizim e, ve vatandaşların istirhamı özellikle pazar alanında Pendik Belediyesi'nin zabıta ekiplerinin de akşam saatlerinde kontrol yapması, araç girişine kapanıyor olmasına rağmen motosikletle rahatça girilebiliyor. Ve onun haricinde de e, beraber sizden şu konuda destek istiyoruz. Özellikle sahil yolunda ilçemizin kolluk kuvveti olan polisimizden de sizin de desteğinizle beraber bir yardım talebimiz var. Hem bu yarışlar engellensin, hem gürültü hem de insan can kayıplarının önüne geçilmesi açısından böyle bir talebimiz olacak sizlerden.
Teşekkür ederiz. Başka söz almak isteyen? Yok. Kutlu Bey'in sözlü, yazılı önerge ve teklifinin başkanlık makamına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündeme geçiyoruz. Gündem daha önce dağıtıldığı için okunmuş sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin raporlar bölümüne geçiyoruz. Raporlar daha önce dağıtıldığı için komisyon görüş kısmının okunmuş sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Raporlar bölümünün birinci maddesi yapı kayıt belgesi ile ilgili Hukuk Komisyonu iki bin yirmi iki Taksim on iki sayılı raporunu müzakereye açıyorum. Söz almak isteyen Kutlu Bey, buyurun.
Teşekkür ederim. Gündemimizin birinci maddesi de ikinci maddesi de yapı kayıt belgeleriyle alakalı.
İkisi adına söz aldınız değil mi? Birlikte, birlikte, tamam.
Mümkünse evet.
Buyurun.
Birinci maddemiz Çınardere Mahallesi'nde bir vatandaşımızın almış olduğu yapı kayıt belgesiyle alakalı. Yapı kayıt belgelerinde Pendik Belediyesi'nin bu herhalde beşinci ya da altıncı kere e, gündeme gelişi. Vatandaşımız yapı kayıt belgesi almış ve yapı kayıt belgesi aldıktan sonra belediyeye başvurduğu zaman imar affı yasasına göre rayiç bedeli üzerinden bu arsaları satın alma hakkı var. Birinci maddemizde ve ikinci maddemizde de bu başvurular söz konusu ve yapı kayıt belgeleri söz konusu. Biz ikinci maddemiz Fatih Mahallesi'nde Pendik Belediyesi'nin orada bir uygulaması var. Daha önce de dile getirdik. Bu uygulamaya karşı olmamakla beraber sanki Pendik Belediyesi'nin bu arsaları yapı kayıt belgesine göre satmıyor olması, yapı kayıt belgesi almayanlardan ziyade alan vatandaşları biraz cezalandırmak gibi oluyor. Çünkü defalarca gene şunu dile getirdik buradan. Pendik Belediyesi'nin değil, özellikle sadece harç almak uğruna kontrolsüz ve denetimsiz bırakılmış yasanın suçudur bu. E, vatandaşımız harcını ödeyerek bu belgeye sahip oldu ama o harcı ödemeden belgeye sahip olmayan insanlarla aynı hakka erişilmeye çalışılıyor şu an burada. Onun için ikinci maddeye hayır diyoruz Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak. Fakat birinci maddemizde Çınardere Mahallesi'nde vatandaşımızın bin dokuz yüz doksan iki senesinde yaptığı ev iki bin üç senesinde yanmış.
Ve vatandaşımız iki bin üç senesinde yanan evi varmış gibi iki bin on yedi senesinde bir yapı kayıt belgesi almış. Adı üstünde yapı kayıt belgesi ama arsada bir yapımız yok. Bu nedenden dolayı biz hem müdürümüz Alper Bey'le görüştük hem Nuri Bey'le de görüştük. Gene de o vatandaşımızın e, mağduriyetine giderecek şekilde belediye bir formül arayacağını söyledi. Biz de bunun da takipçisi olacağız ama vatandaş beyanını esas kabul etmenin ne kadar da doğru bir yöntem olmadığını da inşallah bu örnekte de görmüş olacağız. Birinci maddeye Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak evet diyoruz.
Komisyonu buyurun.
Evet Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, birinci maddeyle ilgili Kutlu Bey'e katılıyorum. Oradaki yapı kayıt belgesi hukuka aykırı bir şekilde alınmış. Orada bir yapı söz konusu olmadan e, alındığı için doğrudur. E, fakat vatandaşın mağduriyeti oluşup oluşmadığı noktasında ilgili çalışma yapılacak. E, yangınla ilgili kayıtlara bakıyoruz, değerlendiriyoruz ama yapı kayıt belgesine bağlı olarak bir satış söz konusu olamaz. Bunun altını çizelim. E, oy birliği inşallah geçecek buradan. İkinci husussa defalarca burada bunu görüştük, konuştuk yapı kayıt belgesiyle ilgili hak sahiplerinin satışları noktasında. E, şunu altını çiziyoruz. Pendik Belediyesi hiçbir gecekondusu hak sahibini mağdur etmiyor. yedi yüz yetmiş beş sayılı Gecekondu Kanunu'nun özellikle yirmi beş, yirmi altı ve yirminci madde ithafen atıf yaparak bu vatandaşların mağduriyeti giderilecek. Tek sorun şu, hazine arazilerindeki yapı kayıt, yapıların yapı kayıt belge sahiplerinin e, talepleri sonucu yapılacak satışlarla ilgili tebliğde düzenleme yapılmış. Ancak belediye arazilerindeki e, yapı kayıt belgeleri yapıların nasıl satılacağına dair tebliğde net düzenleme olmadığı için Pendik Belediyesi olarak oradaki diğer gecekondu sahipleriyle aynı şekilde düzenlemeye gidiyoruz. Dediğimiz gibi zaten kimse mağdur olmayacak. O yatıran harçlarla ilgili kısım zaten yargıya taşınıyor. Bunu tekrar söylüyoruz. Bir başka husus yine Kutlu Bey'in dediği gibi e, vatandaşın beyanı doğrultusundaki yapı kayıt belgesi verilmiş deniyor ama zaten ilgili kanunda da söyleniyor. Vatandaşa beyan alınıyor ama beyanı yanlış beyan verenlerin paraları yanıyor zaten. Doğru beyan varsa e, ve fazla harç yatırılmışsa bu zaten yargıya intikal ediyor diyoruz. Vatandaşı mağdur etmeye çalışmayan, e, vatandaşın yanında olan bir belediye olduğunu inanıyoruz. Saygılar sunuyorum başkanım.
Raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İki nolu raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Raporlar bölümünün üçüncü maddesi başarılı sporculara ödül verilmesi ve amatör spor kulüplerine nakdi yardım ile ilgili. Hukuk Komisyonu, Plan Bütçe Komisyonu ile Gençlik Spor Komisyonu iki bin yirmi iki Taksim on dört sayıları ortak raporunu müzakereye açıyorum. Söz almak isteyen ya da bilgi vermek isteyen meclis üyemiz, buyurun Hakan Bey.
Sayın Başkan, kıymetli meclis üyeleri, bu her yıl rutin olarak meclisimize gelen bir e, gelen bir konu. Biz bu sene farklı olarak Cumhuriyet Halk Partili meclis üyelerimizin desteğiyle birlikte bu sene il şampiyonalarında dereceye giren sporcu, sporcularımıza da ödül verilmesini e, bu sene meclisimize getirdik. E, ayrıca bu ödül alma konusunda şartları birazcık daha e, hafiflettik. Ben bu konuda destek veren tüm meclis üyelerimize teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Özellikle başarılı sporcularımıza ve amatör spor kulüplerinin şehrimize vermiş olduğu katkılar sebebiyle. Bu arada Pendik Spor Kulübü de çok iyi gidiyor değil mi arkadaşlar? İnşallah maçlarında destek verelim. Şampiyonluğa doğru hızla ilerliyorlar. Tüm kadroyu, yönetimi de tebrik ederim bu vesileyle. Raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Raporlar bölümünün dördüncü maddesi protokol ile ilgili Hukuk Komisyonu ile Gençlik Spor Komisyonu'nun iki bin yirmi iki Taksim on beş sayılı ortak raporunu müzakere açıyorum. Söz almak isteyen meclis üyemiz yok. Raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Raporlar bölümünün beşinci maddesi Esenyalı Güzelyalı Bölgesi İmar Planları, İmar Hakkı Transferi Plan Notu İlavesi Plan Değişikliği ile ilgili İmar Komisyonu iki bin yirmi iki Taksim on altı sayılı raporunu müzakereye açıyorum. Söz almak isteyen meclis üyemiz yok. Raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Belediye Meclisi'nin Mart ayı toplantısının gün ve saatini kararlaştırmamız gerekiyor. beş gün süreyle yapılacak olan Mart ayı toplantılarımızın yedi Mart iki bin yirmi iki Pazartesi günü saat on birde başlamasını teklif ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Toplantıya katılamayan meclis üyelerimizin izinli ya da mazeretli sayılmalarını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Toplantımız burada sona ermiştir. Pendik Belediye Meclisi'nin yedinci seçim dönemi üçüncü toplantı yılı Şubat ayı toplantısında alınan tüm önerge, karar ve zabıtları oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İkinci birleşimini, birleşimimizi ve Şubat ayı toplantısını saat on bir otuz dört itibariyle kapatıyorum. Hayırlı günler.